Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YKS sınav başvuruları yaklaşıyor. Bugün sizlere en doğru şekilde 5 başlıkta YKS sınav başvurularında neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. İnşallah sizler için faydalı bir video olur. Yükseköğretim kurumları sınavına kimler başvurabilir? Ortaöğretim kurumlarının lise veya denge okullar, açık öğretim liseleri, son sınıfında olanlar veya bir orta öğretim kurumundan mezun olanlar sınava başvurabilirler. 2021 YKS başvuruları ne zaman yapılabilir? 2021 Yükseköğretim Kurumları sınavı başvuruları 6 Şubat 2021 3 Mart 2021 tarihleri arasında yapılacaktır. 2021 YKS başvurusu nereden yapılır? 2021 YKS başvurusu bireysel olarak internet aracılığıyla ÖSYM aday işlemleri sisteminden ais.osym.gov.tr adresinden ya da ÖSYM başvuru merkezlerinin herhangi birinden yapılabilir. 2021 YKS, TYT, AYT, YDT hangi tarihlerde yapılacak? YKS 1. Oturum Temel Yeterlilik Testi 19 Haziran 2021 Cumartesi saat 10.15'te. YKS 2. Oturum Alan Yeterlilik Testi 20 Haziran 2021 Pazar saat 10.15'te. YKS 3. Oturum Yabancı Dil Testi Haziran 2021 Pazar saat 3.45'te yapılacaktır. 2021 YKS sonuçları hangi tarihte açıklanacak? Üniversite adaylarının 19, 20, 21 Haziran 2021 tarihlerinde girdiği sınavların sonuçları 23 Temmuz 2021 tarihinde ÖSYM'nin sonuç.osym.gov.tr adresinden duyurulacak. YKS sınavına girecek bütün arkadaşlara başarılar dilerim. Sormak istediğiniz bütün soruları videomun altına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen benden desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Sağlıklı günler dilerim. Allah'a emanet olun.